Evet arkadaşlar, bugün yine bir videodayız. Bugün yine Brawl Stars videosu çekiyorum arkadaşlar. Şöyle girelim. Açılsın şuradan arkadaşlar. Sesini de açalım. Bugün arkadaşlar JESSİE'nin aksesuarını alacağız dükkandan. Şuradaki bujiyi alacağım arkadaşlar. Zaten 1716 tane altınım var arkadaşlar. 300 tane de biriktirip gider başka bir aksesuar alırım arkadaşlar. Neyse şuradan bujiyi alıyorum arkadaşlar. Aldım. Gördüğünüz gibi. Okuyalım. Jessie taretinden bir şok dalgası atar. Bu dalganın etkisi alandaki tüm düşmanlar yavaşlar. Maç başına kullanım hakkı 3. Böyle bir şeymiş arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi çok güzel bir şey. Ben bunu savaş topunda denemek istiyorum arkadaşlar. Girdim. JESSİE'nin aksesuarı efsane arkadaşlar. Şöyle. JESSİE'nin aksesuarı çok güzel arkadaşlar. Ama bir tareti dolduralım da öyle bakalım arkadaşlar. Hayır, gol girmemeli oraya. Girdi. Neyse şuradan. Arkadaşlar zaten 6 gün sonra Tanuki Jessie gelecekmiş. Tanuki neyse artık arkadaşlar. O Jessie gelecekmiş. O Jessie gelince belki alırım arkadaşlar. 80 taş olursa. Yavaş şöyle. Arkadaşlar. Şöyle gidelim. Atalım tareti yavaşlasın şurada. Ah. Şunları öldürelim arkadaşlar. Sen bir öl. Sen bir öl. Top sürerken kullanılmaz diyor arkadaşlar. Ah Spike. Arkadaşlar burada golü çakabilirdim de Mortis çok kıraktı. Her yöne geziniyor zaten. Bir tane daha hakkımız kaldı zaten. O Carl her yeri şey yaptı. Her yere ateş yaptı bildiğin. Şuradan B'ye pas atalım. Hadi Taret. Bizim Taret çok güzel saldırıyor arkadaşlar.
Şöyle ilk şuradan gidelim. Al bir sana attım. Di di di. Mortis herkesi alıyor lan. Alırız biz bu maçı arkadaşlar ya. Yenildik arkadaşlar, yenildik. Arkadaşlar bakın şuradan Tanuki Jessie geliyor. Şurada gördüğünüz gibi yakında Tanuki Jessie geliyor arkadaşlar. 80 taş olursa alırım. Para yatırırım alırım arkadaşlar. 150 taş olursa alamam. Maalesef ki arkadaşlar. Bir elde hesaplaşma oynayalım arkadaşlar. Jessie'nin aksesuarıyla. Yani güzel, ben beğendim. Penny'ninki de var arkadaşlar. Ben de onu da kutudan çıkarttım, büyük kutudan. En azından şey güzel Jessie'ninki. Tareti şey olmuyor, ölmüyor atınca aksesuarını. Penny'nin tareti ölüyor aksesuarını atınca. Şuradan gidelim. Şöyle arkadaşlar. Şuradaki kutuyu da alalım. Şöyle arkadaşlar. Acaba hasar veriyor mu bu yavaşlatma? Taretimizin yavaşlatması veriyordur ya. Şu gene biz Cin yanına çeksin bizi bir. Hiç gerek kalmadı. Şuraya taretimizi de kuralım. Oh. Herkesi öldürüyoruz. Kesiyoruz herkesi. Evet, kutuyu da alalım. Robot bize gelseydi keşke. Nerede o robot? Niye taretimizi şey yapamıyoruz? Taret çok uzakta diyor. Aa bak bu da yedilikmiş. Öldürdük bunu da. Robotu kim aldı? Max. Max sen beni alamazsın. Birinci olduk arkadaşlar. Ama aksesuar olmasaydı oradan Max yanıma gelip direkt beni böyle bayağı saldırdı. Aksesuarla yavaşlattım, öyle kaçabildim arkadaşlar. Aksesuar çok işe yarıyor. Şurada kutuyu açalım, ne çıkacakmış. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. 5 tane de elmas çıktı. Şuradan davet edelim. Hı. Şurada. Savaşıyormuş, izleyelim.
Hadi be. Şuradan izleyelim arkadaşlar. Ya da boş ver. Arkadaşlar boş verelim. Şuradan arayalım. Yok. Hesaplaşma. Arayalım şuradan. Kim çıkacak? He, takım olarak oynanamaz diyor. Çift girelim bir de arkadaşlar. Üye aranıyor. O Spike varmış. Sohbet sesi almış. Hadi girelim Spike'la. Adamın Spike'ı varmış. Lan. Tam hazır veriyordum. Adam gitti çıktı benim takımdan. Neyse arkadaşlar bir de çift girelim. Tanımadığımız biri çıktı ama neyse bir şey olmaz. Jessie ile de iyi oynuyoruz arkadaşlar ama. Yani kötü oynuyoruz da diyemem. Güzel oynuyoruz. Gidelim şöyle uzaklara. Şuradan öldürelim şunu da. Şuradan robotu da alalım arkadaşlar. Ya aksesuar bile atamadım arkadaşlar ya. Neyse öldük. Bir şey olmaz. Bizim takımda Jackie var. Of, ora bayağı dağıldı. Ben varım ben. Ben varım Shelly çık, ben varım ben. Öldün çık. Şöyle şuradan alalım şu adamı. <laughs> El Primo çıktı. Of, bizim Jackie 19'luk arkadaşlar. Alırız biz herkesi ya. Hadi Jackie alırsın herkesi sen. Hadi. Kesin birincilik arkadaşlar. Çünkü bizim takımdaki Jackie 19'luk. Aa, çok uyumlu oldu arkadaşlar. Jackie Jessie. Öl hadi öl öl öl. Robot ona gitti arkadaşlar. O iyi. Robot bana gelmesin. Arkadaşlar hayır internet hayır. Yine mi internet? Heh. Tamam. Arkadaşlar ya internet sıkıntısı geldi. Neyse. Bir şey olmaz. Bir daha gireriz. Aa, devam ediyormuş lan maç. Arkadaşlar maç devam ediyor. Daha bitmedi.
Hadi Jackie hadi. Of, aldık arkadaşlar. İyi oynadık yine de ya. Kötü oynamadık. O Crow çok zorladı bizi. Herkes de tek atıyor. Peşimizi bırakmadı ki adam. Şöyle gördüğünüz gibi. Aksesuarlı karakterimi göstereyim. Karakterlerimi göstereyim size arkadaşlar. Tick'in aksesuarı var arkadaşlar. Sonra neyin aksesuarı vardı başka? Sonra Bo'nun aksesuarı var arkadaşlar. Penny'nin aksesuarı var arkadaşlar. Bull'un aksesuarı var. Bir de Jessie'nin 5 tane. Jessie, Bull, Penny, Bo, Tick. Bu kadar arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi. Ben Jessie'ninkini beğendim arkadaşlar. Bir de ödül avı girelim. Ödül avında nasıl oynuyoruz bir bakalım. Ödül avı da iyidir arkadaşlar Jessie ile. Of, bizim takım güzelmiş. Herkes max seviyeli karakter almış. 10 seviyeli karakter almış. Bir ben 7 seviyeliyim ha. Lan hangi adam adını Shelly koyar ha? Şuradaki Colt adını Shelly koymuş. Arkadaşlar ya nasıl çıktı orada? Şuraya atalım taretimizi. Hadi biri taretimizin yanına gelsin de yavaşlatalım. Hayır, ölmemem gerek. Arkadaşlar burası su mu? Buradan geçebiliyor musunuz? Ha, geçemiyormuşsunuz. Ha, buralar su ya da şey duvar arkadaşlar. Yok, buralar su arkadaşlar. Çünkü ateşimiz içinden geçiyor. Şöyle Penny de taretini attı. Her yere yıkıldı. Bunların takımı çok iyi. İyi, bizim taret öldürdü yine de. Biz çok geride gidiyoruz arkadaşlar. Yenilebiliriz. Bunların takımındaki Colt çok iyi. Hep alıyor beni.
Ya Colt yine adam aldı ya. Gıcık oldum şu Colt'a da. Yenildik arkadaşlar. Şimdi hiç olmadı bak yenilgi. Neyse arkadaşlar. Bir elde elmas kapmaca gireyim ve sonlandırayım arkadaşlar. Çünkü uzun oldu bu biraz. Şuradan girelim. Tüm özellikleri denedik ya. Aa, şeyler gelmiş. O neydi o poniler? Çok güzeldi arkadaşlar. Bakın burada ne var? Bakın burada Bibi'nin sopası var arkadaşlar. Bakın şurada çöp araba var. Hadi Dynamike. Aa. Pemler çok iyi arkadaşlar. Kim elmas kapmacada Dynamike'la tik alır arkadaşlar ya? Böyle iş mi olur ya? Arkadaşlar. Pem'i almamız yeterli. Pem'de bir sürü elmas var çünkü. Ortaya taret atayım da kimse gelmesin buraya. Bak Tik öldür onu. Hayır Penny. Olmaz canım. Sen beni alamazsın. Vallahi arkadaşlar ya adam bizi. Hadi Tik hadi hadi at kafanı. Gerek kalmadı ama neyse. Arkadaşlar bize geri sayım verdi. Tik'in kaçması lazım. Tüm elmaslar onda. Üstünde atalım da ya. Of. Kazandık arkadaşlar. Yıldız önce Tik oldu. 9 seviyeymiş lan zaten. Arkadaşlar 9 seviyeymiş. Neyse şuradan gördüğünüz gibi Jessie de en çok kupalı 3. karakterimiz oldu. Kutuyu da açalım. Hiçbir şey vermedi. Neyse arkadaşlar. Bugünlük burada videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu Tanuki Jessie 80 taş olursa arkadaşlar söz 29 Nisan'da yani doğum günümde alacağım arkadaşlar bunu. 80 taş yatırıp. Neyse arkadaşlar. Burada videonun sonuna geldik. Hepinize tekrardan güle güle ve bay bay.